Doğu bak bak abiler nasıl zıplıyor ablalar gördün mü? Gördün mü annem nasıl zıplıyor? Ya? Sen nasıl? Hayır sen zıplayamazsın. Onlar abi daha. Hayır sen zıplayamazsın onlar gibi. Onlar abi. Bak sen bu arabalara binebilirsin. Hadi. Ay nasıl zıplıyor? Doğu nasıl zıplıyorlar? Hayır hayır olmaz olmaz çok tehlikeli. Hayır annem çok tehlikeli sen zıplayamazsın. Bak bir bana. Olmaz olmaz. Olmaz. Öyle çok korkarsın ama bak çok yükseğe zıplıyorlar. Ama çok korkarsın anneciğim sen çok yükseğe gidiyorlar onlar. Hadi gel biz abiyle babanın yanına gidelim Doğu hadi. Hadi nereye gidiyorsun Doğu? Hadi. Hadi anneciğim. Mama yiyelim mi Doğu? Mama yiyelim mi? Doğu nasıl koş? Doğu bekle. Doğu. Doğu mama yiyelim mi gidip Doğu? Ama hep koşuyorsun sen. Hayır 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 onlar bizim değil yanında para yok. Hayır hayır hayır. Hayır bizim değil. Tamam baba gelsin alsın. Baba gelsin. Baba gelsin alsın. Tamam baba gelsin mama alsın sana. Ama paramız yok. Bir dakika soralım ne kadarmış. Bir dakika soralım bir dakika bir dakika. Bir dakika fiyatını soralım. Ya bir dakika Doğu anlama satın almamız gerek anneciğim. Verir misin? Doğu bir dakika satın alalım bir dakika. Kalksana. Gel buraya gel buraya açacağım. Gel gel gel. Pamuk şeker aldık biz şimdi Doğu'ya. Hadi gel açacağım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel şimdi babayla abi gelecek. Pamuk şekerini açayım mı? Açayım mı pamuk şekerini? Tamam bir dakika şimdi açacağım ben. Baba gelsin açalım mı? Baba gelsin mi? Doğu baba gelsin ben bunu şimdi açamam. Tamam mı? Baba da gelsin. Hadi gel babanın yanına gidelim. Gel. Gel tut elimi. Tamam. Ama ben nasıl açacağım? Babayla abi geliyor şimdi. Tamam dur. Açacağım dur hadi açıyorum. Bekle sen o zaman. Bekle. Bekle bakalım. Bekle. Bekle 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 bekle. Aa baba geliyor Doğu gel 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 gel. Bak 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 gel gel gel. Elimi tut. Tut elimi. Tut elimi. Gel. Tut elimi gel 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 gel. Aa! Babayla abi geliyor. Babayla abi geldi. Babayla abi geldi. Biz Doğu'ya pamuk şeker aldık. Bir tane yeter size.
Tamam ona da.
Bir, tamam tamam sana da alacağım. Gel gel. 15 lira bu. Hayır o tutturuyorum. Tamam sana da alacağım. Gel.
Hadi git beraber alalım.
Gel hadi sana da alalım. Gel skuterını sür. Doğu'ya bakalım Doğu yiyor mu? Doğu bakalım ay ay. Ha? Tamam. Bekle.
Bekle bekle bekle. Bekle. Al bir tane, al bir tane. Al bir tane. Onu mu seçtin? Bakayım. İyi, bana bir baksana. Hepsini yiyeceksin ama, tamam mı? Bakayım. Hepsini yiyeceksin. Hadi. Hadi gidip parasını verelim. Evet, park et scooter'ını. Park et. Otur şimdi. Otur buraya. Ay ay ay. Doğu'nun pamuk şekerine bakın. Ay ay. Hadi bakalım ye Doğu. Ye sen. Tamam hayır, otur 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 da ye. Otur da ye. Otur da ye. Otur da ye. Hadi şimdi sıra Ayaz'da. Ayaz'ınkini de açıyor baba. Ayaz'ınkini de açıyor. Evet. Doğu da yiyor. Doğu ısır, ham yap. Doğu bakalım ısır. Isırsana, niye aldın o zaman? Mesela ısırmıyorsun. Hayır, otur yerinde. Oo Ayaz pamuk şekerine bak. Isır bir bakalım Ayaz. Hayır otur. Otur Doğu. Hayır. Merhaba çocuklar. Merhaba Ayaz. Biz bugün nereye gittik?
Fotoğraf çıkarmıyor.
Evet, oturun bakalım. Oturun oturun oturun. Ben size ne aldım? Ha?
Sakız makinesi.
Sakız makinesi aldım çocuklar. Bakın rengarenk. Bir dakika, burada şeyleri de var. Böyle çeviriyoruz.
Ya. Bana verin.
Doğu bak.
Ya.
Doğu bak, sakız makinesi. Tamam tamam, bir dakika çevireceğiz. Hadi getir çevirelim.
Çevirdim.
Ne, ay ne renk geldi?
Mavi.
Mavi geldi. Doğu şimdi sen çevir. Sana ne renk gelecek? Aa kırdı Doğu, öyle değil işte. Doğu öyle değil. Ben biliyordum senin kıracağını zaten.
O kırılır.
Öyle değil, öyle değil. Doğu ver aç yapayım Doğu. Ver yapayım. Doğu ver. Ver sakız makinamızı yapayım anneciğim. Ya sakız makinamızı almıştım. Sen çıkardın bunu. Ay ay bir dakika, böyle miydi ya? Ay burada da muzlar var. Sakız makinesi, şeker makinesi. Bir dakika, bir dakika, böyle tutalım bunu. Doğu niye kırdın? Nasıl alacağız bunu? Nasıl çevireceğiz? Açılmıyor bak. Açılmıyor. Niye kırdın Doğu sen?
Mama.
Ha evet. Bakın. Bakın çevriliyor şimdi. Ay neli gelecek acaba? Ayaz çevir bakalım bir tane Doğu'ya. Dur. Doğu öyle değil anne. Doğu.
Ya yine kıracak.
Dur dur, hayır kırmaz. Ben çevireceğim şimdi. Doğu ver. Doğu bak, ben yavaşça çevireyim anneciğim. Dur çevirelim. Aa gelmiş.
Hangi renk geldi göster.
Yeşil.
Yeşil. Aa, Doğu ama iki tane aldın sen. Ayaz sıra sende.
Aa!
Ne renk geldi Ayaz?
Mavi.
Ma göster bakayım.
Ben de bir tane deneyeceğim.
Evet.
Hayır. Hayır.
Bir tane deneyeceğim.
Hayır.
Bir tane.
Hayır. Hayır.
Bir tane deneyeceğim.
Evet.
Babaanne, babamıza gidelim.
Bir tane.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, Doğu bak, bak, bak. Doğu bak, bak.
Doğu çevir bir.
Doğu çevirsin. Şimdi babası yardım et.
Çevirelim.
Baba.
Allah!
Ay, kolumuz kırıldı. Şimdi babası çevir, yardım edecek. Ama Doğu senin ağzın sakız dolu. Sakız mı Ayaz, bu şeker mi?
Evet. Ah.
Tamam. Hepsini bugün çiğnemeyelim. Hepsini bugün çiğnemeyelim. Birazını da yarın çiğneriz. Tamam mı çocuklar?
Al bak.
He, tamam mı?
Tamam.
Hepsini bugün yemeyelim. Başka sakızlarımız da var. Bir tane daha Doğu'ya verelim, sonra yeter.
Olur. Bana da.
Evet, o büyük yer oraya takılıyor. Büyük yer oraya takılıyor. Evet, aşağısı büyük yer. Evet, oraya takılıyor. Evet, öyle dönüyor. Öyle. Öyle. Diğer tarafa doğru. Evet. Acaba Doğu'ya hangi renk sakız gelecek? Evet. Aa, yine şey oldu.
Kırılmış.
Takamadı baba. Baba takamadı. Ben takayım mı Doğu? Ben takayım mı? Baban ters takıyor anneciğim. Dur, açılmıyor öyle. Dur dur dur. Bakalım. Ayaz'cığım onu kapatabilir misin?
Ya. Hayır, kapatmayacağım.
Niye?
Şeyleri izliyorum.
Ama sonra izle.
Ama sizin videolarınızı izliyorum.
Ay, Doğu'yla senin videolarını mı izliyorsun? Bakalım bakalım bakalım. Ha dur, çevireyim ben. Çevir. Çevir Doğu. Aa, yine kırıldı. Dur. Ne geldi? Muz geldi Doğu'ya. Doğu'ya muz geldi.
Yok.
Evet, şeker gelmedi bak. Kapandı, bitti. Bitti artık, başka şeyler yiyelim mi? Tamam, baba çevirsin. Baba çevirsin çünkü biz yapamadık.
Baba, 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 ne?
Baba çevirsin.
Baba, ne?
Aa, bundan ya yapamadık biz ya. Gelmiyor ya. Çevirmezsek olmuyor. Onu kırdın ama sen. Kırdın ama onu. Baba taksın bunu.
Baba,
Baba taksın bunu. Yapsın bir tane.
ne? Ne?
Tamam mı anneciğim?
Mam.
Çok güzeldi ya bu. Çok güzeldi.
Baba.
Hadi baba çevirsin şimdi.
Ver.
Baba çevirsin bir tane. Bir tane daha sakız gelsin. Öyle salla bakalım. Salla. O çevirirken salla. Alamadılar ya sakızı. Biz bir sürü aldık. Onlar sakızı alamadı Doğu'yla. Alamadılar sakızla.
Niye gelmiyor bu?
Doğu dans et. <laughs> Doğu. Evet. Sakız gelecek şimdi ama baba yapamadı. Baba yapamadı annem.
Baba.
Dur şimdi yapacağım ben. Doğu. Anneciğim bak bunun hepsi yeni geldik. Tamam mı? Hepsini yiyemezsin. Bak kırıldı da o. Bak kırıldı da. Ayaz abin de çok akıllı duruyor. Ayaz abin yemiyor. Hepsi döküldü de Doğu bak şekerlerimizin hepsi döküldü. Sakızlarımızın. Duyuyor musun Doğu?
Ya anne ne dedi?
Hayır hepsini şimdi yemeyiz. Çok fazla karnın ağrır ama. Ama karnın ağrır. Bak ağzın dolu. Hayır bak bunlar yeter. İlla hepsini almak zorunda mısın Doğucuğum? Doğu hayır olmaz. Karnımız ağrır ama. Bak öyle yapıyorsun ama dökülecek hepsi. Hepsini yersen karnın ağrır anneciğim. Bugün çok şeker yedin. Çok sağlıksız. Abur cubur yiyemezsin o kadar. Ağzında bir sürü sakız var bak. Arkadaşlar Doğu bu sakızların hepsini yiyecekmiş. Ayaz çok sağlıksız değil mi? Hepsini yiyemez bu sakızların anneciğim.
Evet.
Bunların hepsini tek seferde yiyemezsin anneciğim. Doğu. Hadi götüreyim ben bunu, kaldırayım, yarın yersin tamam mı?
İyi.
Tamam mı? Al bunları ye o zaman. Al bunları da ye. Bunu götürüyorum, atıyorum ben, kaldırıyorum. Bunların hepsini yiyemezsin tamam mı anneciğim? Tamam bunu başka mama vereceğim sana Doğu. Başka mama vereceğim anneciğim. Doğu ama olmaz ki öyle. Doğu.
Mama. Mama.
Bak Ayaz abin de akıllı duruyor. Bak tabletle oyun oynuyor Ayaz abin. Sana da telefon açayım mı? Ha tamam sana da telefon. Aferin Doğu'ya. Doğu'ya aferin. Tamam oradan alacağız tamam mı biz? Hadi bakalım oradan alacağız. Şimdi geliyor baban geliyor şimdi oradan. Aferin mavi şekeri düşmüş Doğu'nun sakızı. Hadi bakalım abi tabletle oynuyor. Sana da telefon açalım.
Kokuyor.
Hadi.